Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Craftrise'da Bedwars oynayacağım. Evet arkadaşlar, bayağıdır video gelmiyordu. Craftrise videosu falan filan bu kanala gelmiyordu. Bekleyenler oldu mu bilmiyorum da. Zaten çok bir abonesi yok kanalımın. Bu arada kullandığım texture pack budur arkadaşlar. Şimdi demir ve altın bekleyeceğim biraz. Sonra bed'i ufak bir kaplayıp yana gitmeyi planlıyorum. Şimdi yün alalım önce. Sonra bed kaplama işi. Bu arada arkadaşlar bayağıdır Craftrise girmediğim için P V P'm kötüleşmiş olabilir. Paslanmış olabilirim, haberiniz olsun yani. Attım mı? Aha, oha, nasıl hala üç canı varmış. Tamam. Gidene kadar adam doğacak zaten de. Şöyle. Geliyor mu? Gelmiyor. Hayır, düştüm. Tekrardan fırına yöneliyorum. Şöyle. Set çekebiliyor muyum hala? Hala set yok. Şu anda rakibim gelmek üzere de. Oha abi ya. Ne oldu ya? Galiba bedimi kırdı. Bakalım. Kesebilecek miyim? Tamam, kestim ama çok az canım var yani. Şöyle set, kılıç, yün. Bu kadar can bana sıkıntı oluşturacak. Direkt rush diyorum, biraz risk alacağım. Bedeni kaplıyor. Kaplayamadan kırdım. Hop hop. Şöyle hadi. Birazdan ikinci parta girerim. Bu arada kanalıma abone olup videomu like atarsanız sevinirim. Aşağıda bir yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Bu arada texture pack güzelmiş ya. Bunun videosunu çekmişimdir illa. Bu yabancıların yaptığı bir texture pack galiba. Güzel yani, bayağı iyi. Şöyle çıkalım. Bir speed bridge ile ilerliyorum. Yünüm yetersiz kaldı. Tekrardan yün almak için fırına dönüyorum. Çıkalım. Bayağı yükselmiş rakibim. Onun altından geçsem atlayabilir de. Ne yapacağım çok şaşırdım şu an. Ben de mi yükseleyim? Yünüm yeter umarım. Şöyle. Tamam, düştü, güzel. Şimdi bedeni kırabilirsem. Doğmadan şöyle kapadım. Aa, at, oyundan çıktı galiba. Ya oyundan çıktı ya oyundan düştü. Şimdi bir altın daha bekleyip altın elma almak istiyorum. Elmasa yöneleyim. Zümrütlerden biraz nasipleneceğim. Ölmezsem tabi. Bir sorun çıkmadı. Set de çekebilirim. Bedimi obsidyen kaplar mıyım? Yani obsidyen kaplasam set çekecek zümrütüm kalmayacak. O yüzden set çekmek en mantıklısı. Hatta şu güçlü yaydan da alayım. altı zümrüt zaten bu. Ok aldım. Ee, şöyle kazma balta aldım da bunlar tahta. Geri kalan demirleri de yün aldım mı tamam. Şimdi iki takımın bedi mevcut. Turuncu şu tarafta. Turuncunun başında mor var. Tamam, ben turkuaza yöneleyim o zaman. Turkuazın basisi de şurası. Şöyle bir çıkalım. Düşmezsem. Şöyle altın elma yedim. Bana bakıyor da umarım alev topu falan yoktur. Şöyle temkinli temkinli ilerliyorum. Evet, varmış alev topu. Galiba son alev topuydu o.
Evet, buradan elması da aldım. Geldim oklarım onu. Şöyle oklayalım. Şöyle bir kere daha. Hadi bakalım. üç canı kalmış zaten. Okladım. Tamam. Bedeni kırdım. Şöyle bir oklayalım. Bakalım eleyebilecek miyim? Eleyememem kötü oldu açıkçası. Şimdi ortaya gitmesi var. Ortaya doğru gitmeye çalışacağım. Evet, ortaya vardım. Zümrütler lazım olacak. Görünmezlik için lazım olur. Ender Pearl için lazım olur. Bu zümrütler olmadan oyunu kazanamam. Yine buradan elmas aldım. Kendime bir upgrade yapayım artık. beş elmasla ne yapılıyor? Kılıcımı upgrade yaptım. iki Ender Pearl, iki görünmezlik iksiri. Çok güzel. Evet, rakibim orada şu an. Belki görmedim sanmış olabilir de. Görünüyor yani. Bir denesem mi kesmeyi onu? Hadi düş. Tamam. Kim kaldı? Turuncu. Şu kazma baltamı güçlendirsem aslında. Kaybedersem de sağlık olsun. Şimdi kazma baltamı fırlıyorum. E, alev topu alabilirim. Şöyle bir rakibim var mı kontrol ediyorum. Altın elma bloklar. Şöyle bir tane yiyelim şimdiden. Görünmez iksiri de dursun. Şöyle bir tanesini içiyorum. Şimdi Ender Pearl'ımı atıyorum. Aşağı atıyorum rakibimi. O esnada kırıyorum. Kazandım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.